Evet arkadaşlar, bugün dört tane orta boy patatesimizi aldım, soydum ve haşlayacağım. Kahvaltılık yapacağız sizlerle. Aşamalarını size tek tek göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, patateslerimiz pişti. Eziyoruz. iki yüz gram kaşar peynirimizi çektik içine. Bir tane yumurta, bir su bardağı un tepeleme, bir paket kabartma tozu, isteğe bağlı tuz. Evet arkadaşlar, hamurumuzun son hali. Yapma aşamasına geçeceğiz. Dinlenmesine gerek yok. Evet arkadaşlar, gözleme yumağı gibi, gözleme yumağından biraz ufak yumaklara bölüyoruz. Bu şekilde açacağız. Evet arkadaşlar, yumaklarımızı açıyoruz. Bu şekilde açacağız. Bu şekilde seriyoruz. Tereyağıyla yağlayacağız bu şekilde. Kahvaltılıklarımızı çok güzel oluyor.
Oh, mis gibi oldu, mis. Misler gibi oldu. Bunlardan bir daha açalım.